Merhaba çocuklar. Çevre uzunluğu ile ilgili sorular çözelim bu videomuzda. Kısa kenarı 4 cm, uzun kenarı da 9 cm olan bir dikdörtgenin çevresi kaç santimetredir demiş. Kısa kenar 4 cm, uzun kenar 9 cm. Biliyorsunuz ki dikdörtgende kısa kenar ve uzun kenarımız var. Diğerlerini biz bulabiliyoruz. Kısa kenarı bu, uzun kenarı da bu. Burada siz de şekil çizerek bulursanız daha çabuk bulursunuz. Kafanız karışmaz. Haliyle çevresini de bulmak için iki kenarını vermesi yeterli dikdörtgende. Burası 9 ise karşısı da 9 ve burası da 4 oluyor. Ve çevresini de bulmak için hepsini birlikte toplarız ve çevresinin 26 santim olduğunu bulmuş oluruz. Bir karenin çevre uzunluğu 16 cm. Bu kareye eş olan 3 kare şekildeki gibi birleştirildiğinde yeni şeklin çevresi kaç santimetre olur? Sanki ben böyle bir soru sormuştum geçmişte. Bir karenin çevre uzunluğu 16. Bakın bir karenin çevre uzunluğu bir karenin, yani şunun çevre uzunluğu 16. Bunun çevre uzunluğu 16. Peki karede çevre uzunluğu 16 ise bir kenarını bulabilir miyiz? Evet, bulabiliriz. Çünkü karenin bütün kenarları eşit uzunlukta. Bizim öyle bir avantajımız var karede. Karede çevresini 16 santimetre dediyse her biri aynı uzunluğa sahip. 4 tane kenar var. 16'yı 4'e böldüğümüzde bir kenarının 4 santimetre olduğunu bulmuş oluruz. Bir kenarı 4 santimetre. Burada bir kenarını bulduk. 4 santimetre. Bir kenarı 4. Bir kenarı 4. Yeni şeklin çevresi diyor. Burası da 4. Burası da 4. Şurası da 4. Burası da 4. Ve burası da 4. Çevresi dediği için buraları, şuraları alıyor muyuz? Almıyoruz değil mi? Buraları almıyoruz. Çevresini bulduk. Kaç tane dördümüz var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane dördümüz var. 8 tane 4 de 32 santimetre eder. Bir kenar uzunluğu 37 metre olan kare şeklindeki bir tarlanın etrafına 3 sıra tel çekilecektir. Buna göre kaç metre tele ihtiyaç vardır? Bir kenar uzunluğu tarlanın 37 metre ama tarla nasıl? Kare. 3 sıra tel. Bir kenar uzunluğunu bilmemiz yeter karede. Çünkü karenin bütün kenarları eşittir. Hemen yine şekil çizebiliriz. Siz şekil çizerseniz karıştırdığınız sorularda daha kolay yapabilirsiniz. Şurada hemen bir kare çizelim. Bunun bir kenarı 37 idi. Burası 37 olduğuna göre burası da 37, burası da 37, burası da 37. 4 tane 37. Tarlamızın çevresi kaç santimetre? Kaç metre oldu? 148 metre oldu. 148 metre oldu tarlamızın çevresi. Çünkü 37 metreydi. 148 metre oldu tarlamızın çevresi. 3 sıra tel çekilecektir. 148 metre. Şurası yok. 148 metre. 3 sıra tel çekilecektir. 444 metre tele ihtiyacımız vardır. 148 metre çevresi 3 kere dolaşacak çünkü tel çevresini. O yüzden de 3 ile çarpıyoruz. Bir atlet bir kenar uzunluğu 102 metre olan kare şeklindeki bir alanda 2 tur atmıştır. Bir atlet bir kenar uzunluğu 102 metre olan 102 metre bir kenar uzunluğu, hemen yazalım. 102 metre. Burası 102 ise karede neydi? Bütün kenarları eşitti. Hepsi 102 metre. 2 tur atmış. Önce bu karemizin, değil mi? Çevresini bulalım bu alanın. 102 ile 4'ü çarptığımızda çevresini bulmuş oluruz. Çevresi ne kadar? 408 metreymiş bu alanın. 2 tur atmış. 408 ile de 2'yi çarparsak 816 metre yol koştuğunu buluruz.
Bir kenarı 16 santimetre olan eşkenar üçgenin çevre uzunluğuna eşit bir kare çizilirse karenin bir kenar uzunluğu kaç santimetre olur? Bakın bir kenarı 16 santimetre. Ama önemli olan burada ne? Eşkenar üçgen. Yani bütün kenarları eşit. Yani bir kenarı 16 santimetre ise diğer ikinci kenarı da 16 santimetre, üçüncü kenarı da 16 santimetre. O zaman önce bir üçgenin bir çevresini bulalım. Çünkü çevre uzunluğuna eşit bir kare diyor. Evet, 48 santimetre eşkenar üçgenin çevre uzunluğu. Çevre uzunluğuna eşit bir kare çizilirse karenin bir kenar uzunluğu kaç santimetre olur? Yani 48 santimetre çevreye sahip bir kare çizilecek. Çizdiğimiz karenin çevresi 48 santimetre şu anda. Karenin bütün kenarları eşitti. Çevre 48 santimetre ise hepsi aynı olduğuna göre 48'i 4'e böldüğümüzde bir kenarının uzunluğunu karede bulmuş oluruz. 12 santimetredir. Evet. Kısa kenarı 32 metre, uzun kenarı 40 metre olan dikdörtgen şeklindeki tarlanın çevresine 3 sıra dikenli tel çekilirse kaç metre tel kullanılır? Kısa kenarı 32, uzun kenarı 40. Kısa kenarı 32, uzun kenarı 40. Burada şekilde çizebilirsiniz. Şöyle. Kısa kenarı 32, uzun kenarı 40. Biliyorsunuz bunlar birbirine eşit. Bunlar da karşılıklı birbirine eşit. O zaman iki tane 32'miz var.
2 tane de 40'ımız var. Burada kısa yoldan işlem yapmış. Tek tek işlem yapmak yerine 32 ile 2'yi çarpmış parantez içinde önce. Sonra 40 ile 2'yi çarpmış. Niye? 40 40 çünkü. Daha sonra da ikisini topladıktan sonra çevresini 144 metre bulmuş oluyor dikdörtgenin. Ama dikdörtgenin çevresini bulmakla bitmiyor. Niye? 3 sıra. Çok hata yapıyorsunuz bunda. İstediği çevresi değil. 3 sıra dikenli tel çekildiğinde kaç metre tel kullanıldı? Çevresini bulduktan sonra 3 ile çarpacağız ki dikenli telin ne kadar kullanıldığını bulmuş olacağız. 432 metre tel kullanılır. Çevresi 64 santimetre olan bir karenin çevresi 64 santimetre olan bir karenin bir kenarının uzunluğu bir dikdörtgenin kısa kenarına eşittir. Bu dikdörtgenin uzun kenarı da kısa kenarının iki katı olduğuna göre dikdörtgenin çevresi kaç santimetredir? Böyle sorularda aşama aşama gidilmesi gerekiyor. Çevresi 64 santimetre. Karenin bir kenarının uzunluğu demiş. Bakalım. Çevresi 64 santimetre. Bir kenarının uzunluğunu bulacağız önce. Bulalım. 16 santimetre bir kenarının uzunluğu. Bir dikdörtgenin kısa kenarına eşittir. Şimdi aşama aşama gidiyoruz. Dikdörtgen çizdik. Dikdörtgendeki 16 neye eşit? Bir kısa kenarına eşit. 16. O zaman karşısı da 16. Bu dikdörtgenin, devam ediyoruz soruya. Bu dikdörtgenin uzun kenarı da kısa kenarının iki katı. O zaman uzun kenarı kısa kenarının iki katı. Yani 16'nın iki katı. 16'yı 2 ile çarptığımızda 32 olduğunu görürsünüz. 32 santimetrede uzun kenarını bulmuş oluruz. 32. Ne soruyordu? Dikdörtgenin çevresi kaç santimetredir? Bulduk zaten kenarlarını. 16 ile 16'yı, 32 ile 32'yi topluyorsunuz. Hepsini birlikte. Böylelikle çevresini bulursunuz.
Yine burada kısa yoldan 16 ile 2'yi çarpmış. 32 ile de 2'yi çarpmış önce ve bunları kendi arasında toplamış. 32 eder. Bu da 64 eder. Zaten bu ikisini topladığınızda da dikdörtgenin uzunluğunu, çevresinin uzunluğunu bulmuş olursunuz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.